Set elli sekizin çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. birden yirmiye kadar olan sayıların birer kağıda yazılıyor. Buna göre rastgele seçilen ardışık üç tam, tam sayının toplamı kaçtır? Bak, ardışık üç tam sayı nedir kardeşim? X, x eksi bir, x artı bir diye yazabilirim. Doğru değil mi? Bunları topla kaç etti? üç x etti. O zaman kesin üçe bölünecek. Bu üçe bölünmez, üçe bölünmez, üçe bölünmez, üçe bölünmez. Cevap Ceyhan. Direkt yirmi dört arkadaşlar. Kesin ya yirmi dört oldu. Çünkü üçe bölünmesi gerekiyor ardışık üç sayının toplamı çünkü. Beyin bedava. Devam. Diyor ki ardışık sekiz tek sayıdan en büyük olan üçünün toplamı diğer beşinin toplamından altı eksik olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar burada çok bir kaçış şansımız yok. Yani sekiz tane sayı varmış. Şöyle diyelim. Ee, yani evet x, x artı iki, x artı dört, x artı altı, x artı sekiz, x artı on, x artı on iki, bir de x artı on dört mü oldu? Aynen. En büyük üçünün toplamı. En büyük üçü şu. Yani üç x artı e, ne oldu burası? yirmi altı, otuz altı. Diğer beşinin toplamından altı eksik. Diğer beşin toplamından altı eksik. O zaman ben buna gelip altı ekleyeceğim yani. Buna altı ekleyeceğim. Diğer beşini de toplayalım. Diğer beşi de beş x. Şöyle yazalım. beş x artı burası on, yirmi. Aynen. yirmi. O zaman şunu şuraya attım. iki x oldu. Bunu da bu tarafa attım. Ee, yirmi iki mi oldu? Yani yirmi iki oldu. X buradan on bir oldu. X on birmiş. En büyüğü on bir artı on dörtten yirmi beştir. En büyüğü zaten x artı on dört zaten en büyüğü. Buraya yazdım. yirmi beştir o zaman. Hemen çat diye yaptım. Burada x artı on dört yazıyor bu arada. X artı on dört yazıyor şurada. Şu görünmeyen yerde. İki fazlası yani. Tahmin etmişsinizdir zaten. Şimdi devam edelim. Yukarıda karşılıklı iki cadde üzerindeki evlerin numaraları biçimi verilmiştir diyor. Yeni kampanya başlatan bir A V M'nin tanıtım broşürleri dağıtan kurye bir yedi dokuz on beş örüntüsü, yani şöyle gidiyor. Şöyle gidiyor. otuz dokuzuncu broşürün bırakıldığı ev nedir? Bak şimdi bak yapayım bak nasıl yapacağım bak izle şimdi. Bak. Şöyle düşün. Birinci broşürü, birinci broşürü birinci eve, ikinci broşürü yedinci eve, üçüncü broşürü dokuzuncu eve. Şimdi ben diyorum ki baba şeyi boş ver. ikiyi boş ver. Sil bunu. Birinci üçe, üçüncü dokuza. Bakın hep sekiz sekiz artacak. Beşinci kaça? sekiz fazla on yediye. Böyle böyle gidecek. Bize otuz dokuzuncuyu soruyor, doğru değil mi? Şimdi ben şunu bulursam. Bak birinci, üçüncü. Hep bak kaç artıyor? sekiz artıyor. sekiz artıyor. Şimdi ben şöyle düşüneyim. Birinciden otuz dokuzuncuya kadar kaç tane sayı gidecek yani? Kaç terim var burada yani? Kaçıncı terim otuz dokuzuncu? Onu bulmam gerekiyor öncelikle. Şimdi o zaman ne yapacağım? Aralarındaki fark ne kadar? Terim sayı, terimler farkı otuz sekiz. Aradaki artış miktarı iki. otuz sekiz bölü iki on dokuz. bir eklediğim zaman da burada ne oldu arkadaşlar? yirmi. O zaman bu kaçıncı terim? Bu yirminci terim. Bu yirmi pardon. Bu yirminci terim. Yani bu yirminci terim.
Şu da birinci terim. Peki araları kaçar kaçar artıyor? sekizer sekizer artıyor. Doğru değil mi? Birinci terimle yirmi terim arasında kaç terim fark var? on dokuz terim fark var. O zaman bu ilk terime on dokuz tane artış miktarı ekleyeceğim. O zaman on dokuz çarpı sekiz. Tabii ki de yirmi çarpı sekiz yapıyorum. yüz altmış. sekiz çıkarıyorum. yüz elli iki ama ilk terimi eklediğim için yüz elli üç oldu. Cevabım yüz elli üç oluyor arkadaşlar. Bu şekilde buluyorum. Yani daha klas, yani klas olmam gerektiğini düşünüyorum. Yani bana ne abi aradaki artış, ben hep şunu görüyorum bak. sekiz artıyor, sekiz artıyor. Ben bunu görerek daha rahat ulaşıyorum yani. O yüzden böyle klas olmakta her zaman fayda vardır sevgili arkadaşlar. Evet, bu setin çözümü de bu şekildeydi. Diğer setlerle devam ediyoruz.